Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 26 Nisan Pazartesi. Merhaba. RKI tarafından yapılan açıklamaya göre bir gün içinde 11.907 yeni enfeksiyon vakası ve İnzidenz değeri de 169.3 olarak belirlendi. Buna ek olarak korona hastası 60 insan daha hayatını kaybetti. Hafta sonları daha az test yapılması ve verilerin tamamının bildirilmemesi nedeniyle korona vakaları pazartesi günleri daha düşük oluyor. 100 bin nüfus başına 7 günlük yeni korona hastalarının sayısını ifade eden İnzidenz değeri de 169.3 olarak açıklandı. 14 ay önce başlayan korona salgınından bu yana 81.624 insan hayatını kaybetti. RKI verilerine göre ülke genelinde 19,5 milyon insana ilk aşıları, yaklaşık olarak 6 milyon insana da ikinci aşıları yapıldı. Bu hafta sonu 610 bin insan aşılandı. Hessen'de son 24 saat içinde 751 insana daha virüs bulaştığı açıklandı. Aynı süre içinde korona hastası 12 insanın daha ölmesiyle virüsten ölenlerin sayısı 6754'e yükseldi. İnzidenz değeri ise 177.1'den 179.5'e çıktı. Offenbach şehri, Fulda ve Limburg-Weilburg bölgeleri 7 gün içinde 100 bin kişi başına en yüksek yeni korona vakası sayısına sahip kentler olarak kaydedildi. Kassel bölgesinde ise 81 insanın daha virüse yakalanmasıyla virüs hastalarının sayısı 14.115'e yükseldi. Bir insanın daha hayatını kaybetmesiyle virüsten ölenlerin sayısı da 361'e çıktı. 7 günlük İnzidenz Kassel'de 223.6, Kassel ilçelerinde ise 182.9 olarak belirlendi. Biz de biraz umut ticareti yapalım.
Hessen'deki aile hekimleri bu hafta geçen haftaya göre yaklaşık 2 kat daha fazla aşı yapacak. Çünkü Almanya Sağlık Bakanlığı'na göre aile hekimlerine pazartesi gününden itibaren yaklaşık 2 milyon aşı dozu gönderilecek. Hessen eyaletine ise yaklaşık 150 bin BioNTech Pfizer aşısı düşecek. Hessen eyaletinde ilk ders günü korona salgınıyla mücadele kuralı, acil durum freni kuralları altında başladı. 11 ilçe ve şehirde 7 günlük inzidensin son birkaç gündür 165'in üzerinde olması nedeniyle öğrenciler bugünden itibaren 6. sınıfa kadar yüz yüze öğrenim yerine derslere evden katılacak. Sosyal İşler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre bu durumdan etkilenen bölgelerin sayısı artıyor. Main-Kinzig-Kreis ve Wiesbaden'de salı gününden itibaren hafta sonunda İnzidenz değerinin kritik seviyeye çıkması nedeniyle acil durum freni kapsamında uzaktan öğrenim uygulaması yürürlüğe girecek. Uzaktan eğitim uygulamasının geçtiğimiz hafta yürürlüğe girdiği Kassel'de Belediye Başkanı Geselle İnzidenz değeri maalesef çok yüksek dedi. Kassel Belediyesi İnzidenz değerinin yüksek olması nedeniyle pazartesi günden itibaren yüz yüze derslerin yapılmayacağını açıkladı. Bundan başka yuvalarda kapalı kalacak. Çocuklar için acil bakım hizmeti sunulacak. Kassel Belediye Başkanı Christian Geselle cumartesi gününden itibaren saat 22 ile 5 arasındaki gece sokağa çıkma yasağı uygulanacağını açıkladı. Böylece korona önlemleri kapsamında federal hükümete yetki veren acil durum freni yasası yürürlüğe girmiş oldu. Kassel Yabancılar Meclisi'ne yeni başkan. 14 Mart 2021'de yapılan Kassel Yabancılar Meclisi seçiminde görev başına gelen meclis üyeleri yeni başkanlarını seçti. Somali vatandaşı Muhammed ikinci turda başkan seçildi. 28 yıl meclisin başkanlık görevini yürüten Kamil Saygın aday olmadı. 37 sandalyelik Yabancılar Meclisi'nde 17 kadın seçilmiş olması başkanın kadın olacağı izlenimi yaratırken iki kadın aday arasından sıyrılan Muhammed ipi göğüsledi. 3 meclis üyesi oylamaya gelmedi. 2,5 saat süren oylamada hazır bulunan Kassel Belediye Başkanı Friedrich Kamil Saygın'a 28 yıl boyunca yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür etti. Yeni başkan Muhammed'i de tebrik ederek her ikisine de çiçek verdi.
Biden soykırım dedi. Ermenilerin tarihine saygı duyuyoruz. Bu acıyı görüyoruz. Tarihçiler 1,5 milyona varan kurbandan bahsediyor. Joe Biden, Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan Ermeni katliamını soykırım olarak sınıflandırdı. Türk hükümeti Biden'ı popülizmle suçladı ve ABD Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Biden her yıl bugün Osmanlı dönemindeki Ermeni soykırımında ölenleri hatırlıyoruz ve böyle bir zulmün bir daha yaşanmaması için taahhütümüzü yeniliyoruz. 24 Nisan 1915'ten başlayarak Ermeni entelektüelleri ve toplum liderlerinin Osmanlı güçleri tarafından İstanbul'da tutuklanmasıyla 1,5 milyon Ermeni sınır dışı edildi, katledildi ya da yok etme kampanyasıyla ölüme yürüdü dedi. Ermenilerin atalarının hikayelerini Amerikan topraklarına getirdiğini vurgulayan Biden, Ermenilerin tarihine saygı duyduklarını, bu acıyı gördüklerini, tarihi tasdik ettiklerini söyledi. Bunu da suçu birilerine yüklemek için değil, bunun bir daha asla yaşanmaması için yaptıklarını vurguladı. ABD Kongresi'nin her iki kanadı da 2019 yılında 1915'i soykırım olarak tanımlayan kararları kabul etmiş, son olarak her iki partiden 100'ün üzerinde üye Biden'a bir mektup göndererek 24 Nisan'daki açıklamasında Ermeni soykırımını resmen tanıması için çağrı yapmıştı. Ermeni soykırımının tanınması hem Biden'ın hem de ABD Başkan Yardımcısı Harris'in seçim vaatleri arasında yer alıyordu. Biden aynı zamanda soykırımın resmen tanınması yönünde çağrı yapmış bir isimdi. Biden'dan önce Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanlarından Ronald Reagan 1981 yılında Yahudi soykırımı ile ilgili açıklamasında 1915'ten de Ermenilerin soykırımı olarak söz etmişti. ABD başkanları son yıllardaki geleneksel 24 Nisan açıklamalarında Ermenice büyük felaket anlamına gelen Metz Yeghern ifadesini kullanıyordu. ABD Başkanı Biden'ın Ermenilere yönelik katliamı soykırım olarak açıklamasının ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak Türkiye'nin tepkisi aktarıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Satterfield'e tarihi ve hukuki herhangi bir dayanaktan yoksun olan bu açıklamayı kabul edilmez bulduğumuz, tümüyle reddettiğimiz ve en kuvvetli şekilde kınadığımız ifade edilmiştir denildi. Açıklamada ABD Başkanı Biden tarafından yapılan açıklamanın uluslararası hukuk bakımından hükümsüz olduğu belirtilirken, Türk halkını derinden incittiği ve Türk-Amerikan ilişkilerinde onarılması zor bir yara açtığının ifade edildiği aktarıldı. Almanya Cumhurbaşkanı Gauck da 24 Nisan 2015 tarihinde Ermenileri anma ayininde 1,5 milyon Ermeninin 1915 yılında öldürülmesinin soykırım olduğunu, bunda Almanların da suç ortağı olduğunu söylemişti. Türkiye'nin zorunlu tehcir olarak nitelediği olaylar sırasında 1,5 milyon Ermeninin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Evet, soykırım nedir? İlk olarak 1946'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ortaya çıkan bu kavram, Nazilerin Yahudilere uyguladığı kıyımdan sonra ortaya çıkmıştı. 1948'de imzalanan bir metinde soykırımın içine öldürme, kısırlaştırma ya da çocuklarına el koyma gibi ırksal, dini ya da etnik bir grubu ya da bir ulusu kısmen ya da tamamen yok etmeye yönelik hareketler olarak tanımlanmıştı. Ermeni soykırımındaki Alman rolünü yüzlerce örnekle belgelemek mümkün. İşte Alman Dışişleri Bakanlığı Politik Arşivinden birkaç belge. Alman Büyükelçisi Metternich 7 Aralık 1915'te İstanbul'dan Berlin'e şöyle yazıyordu.
Geçen hafta Ermenilere zulmü Enver Paşa, Halil Bey ve bugün Cemal Paşa ile ciddi şekilde konuştum ve huzursuzluk ve hiddetin dost dış dünyada ve Almanya'da da geniş çevreleri sardığına ve eğer bir son gelmezse Türk hükümetine duyulan tüm sempatileri bitireceğine işaret ettim. Enver Paşa ve Halil Bey daha başka deportasyonlar için özellikle İstanbul'dan bir niyetlerinin bulunmadığını iddia ediyorlar. Savaş zorunluluklarının elebaşların cezalandırılması gerektiğinin ardına saklanıyorlar ve yüz binlerce kadın, çocuk ve yaşlının sefalete itildiği ve öldüğü ithamıyla yüzleşmekten kaçıyorlar. Ben çok sert konuştum. Protestoların bir faydası yok ve Türklerin güya başka deportasyon yapılmayacağı sözlerinin hiçbir değeri yok. Güvenilir kaynaktan buradaki polis müdürünün verdiği bilgiye göre bunun gizli tutulmasını rica ediyorum. Kısa süre önce İstanbul'dan 4000 kadar Ermeninin Anadolu'ya götürüldüğünü ve henüz İstanbul'da yaşayan 80 bin Ermeninin giderek boşaltılacağını öğrendim. Kaldı ki zaten yazın 30 bin kadar İstanbul'dan sürülmüştü ve 30 bin kadarı da kaçmıştı. Durdurmak gerekiyorsa o zaman daha sert araçlar gerekli. Basınımızda da Ermeni takibatı üzerine hoşnutsuzluk dile getirilmelidir ve Türklere şakşakçılık son bulmalıdır. Onlar ne başarıyorlarsa o bizim eserimizdir. Bizim subaylarımız, bizim toplarımız, bizim paramızdır. Bizim yardımımız olmasa şişinen kurbağa misali kendi içine göçüverirler. Türklerle ilişkide o kadar korkak olmamıza gerek yok. Öyle kolay kolay karşı tarafa geçip barış yapamazlar.
Berlin'deki şansölye Bethmann Hollweg ise bu rapora 17 Aralık 1915'te şu notu düşüyordu.
Bir müttefikten süren savaş sırasında önerildiği gibi kamu önünde hesap sorulması şimdiye dek tarihte hiç rastlanmamış bir önlemdir. Bizim tek hedefimiz Türkiye'yi savaşın sonuna dek kendi tarafımızda tutmaktır. Bu arada Ermeniler mahvolur veya olmaz fark etmez. Daha uzun sürecek savaşta bizim Türklere daha çok ihtiyacımız olacak.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.